Bosch Ev Aletleri tiyatronun eğlendirirken öğretme gücüne inanıyor, 2008 yılından beri sahneleri destekliyordu. Hayata geçirdiği Bosch Çevre Çocuk Tiyatrosu ile 200 bini aşkın aileye ulaşmayı başarmıştı. Yeni sezonda da perdeler açılırken hedef belliydi. Tiyatrolara daha fazla destek olmak. Ama bu durumu pazarlama hedeflerine daha da katkı sağlayacak bir noktaya çekmek gerekiyordu. Bunun için tiyatro sanatının doğasına uygun yepyeni bir iletişim modeli geliştirmeliydik. Biz de hem salonda çocuklara eşlik eden anne babaları eğlendirecek hem de tiyatro deneyimine zarar vermeyecek bir yol bulduk. Etkinlik biletleme platformu Biletini Al ile işbirliğine giderek Türkiye'nin ilk canlı tiyatro pre-roll'üne imza attık.
Eğilme, hiç gerek yok.
Tam bir Bosch.
Baksana esnek çok.
Tam bir Bosch.
Nerede dersen orada.
Tam bir Bosch.
İşte dimdik ayakta.
Tam bir Bosch.
Tak çıkar çok kolay.
Tam bir Bosch.
Pek pratik bu olay.
Tam bir Bosch.
Bosch Unlimited 7'nin TV ve dijitalde yayınlanan Tam Bir Bosch reklam filmini bir oyun öncesi sahnede profesyonel tiyatro oyuncularıyla yeniden canlandırdık. Böylece yepyeni bir mecrada hedef kitlemizin karşısına çıktık. Aynı zamanda onlara Biletini Al üzerinden Bosch ev aletlerine geçerli bir indirim sunduk. Biz daha yeni başladık. Bu sezon hem çocuk hem yetişkin oyunlarında tiyatro severlerin karşısına çıkmaya devam edeceğiz. Sizce de yeni ve yaratıcı bir mecrayı reklam verenlere açmadık mı?